Bugün Rusça'da birbirini tanıyan kişilerin uzun zaman sonraki karşılaşma veya görüşmelerinde kullanabileceği kalıplaşmış kelimeleri göreceğiz. 1. Давно не виделись. Uzun zamandır görüşmedik anlamına gelir. Давно не виделись. Ты совсем изменился. Uzun zamandır görüşmedik. Sen tamamen değişmişsin. 2. Сколько лет, сколько зим. Daha çok ilk karşılaşma anında söylenen, kaç yıl geçti aradan anlamı ifade eden kelime topluluğudur. Сколько лет, сколько зим, но мы все равно встретились. Yıllar geçti fakat biz yine de karşılaştık. 3. Прошло много времени. Uzun zaman geçti anlamına gelir. Прошло много времени, но я все еще помню тот день. Uzun zaman geçti ama ben hala o günü hatırlıyorum. Öğrendiğiniz bu kelimeler çok işinize yarayacaktır. Kaydetmeyi ve beğenmeyi unutmayınız.